Garfield aslında hiçbir zaman terk edilmedi. Hepimiz yıllardır Garfield'ın ailesi tarafından terk edildiğini düşünüyorduk. Çünkü ne annesini ne de babasını hiçbir zaman görmedik. Fakat gerçek hiç de öyle değil. Bu sahnede minik Garfield'ın karnı çok acıktığı için babası ona yemek bulmaya gider. Gitmeden önce Garfield'a beklemesini ve yemek bulup hemen döneceğini söyler. Babası tek tek bütün çöpleri karıştırır ancak sadece küçük bir balık bulmakla yetinir. Geri döndüğünde Garfield'ı bıraktığı yerde bulamaz. Korku ve endişeyle her yerde oğlunu aramaya başlar. Çok geç olmadan Garfield'ı bir restoranda yanında bir adamla pizza yerken bulur. Hadi gelin gerisini birlikte izleyelim.
When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time. Oh.
Ben de bir kedi babası olduğum için bu hikaye beni çok etkiledi. Aramızda kedisi veya köpeği olan var mı? Varsa isimleri ne? Paylaşın çünkü tek tek okuyorum.